Şöyle yani şimdi tabii Türkiye'de toplumda şiddet söylediğiniz gibi her yerde, işte mecliste, futbol sahasında, sokakta, işte esnafın olduğu yerde, yani esnaftan alışveriş yaparken ya da toplumun yaşamın her alanında bu şiddeti görüyoruz. Elbette bunun temel nedeni eğitim, kültür. Yani insanlar aklıyla, zekasıyla, bilgisiyle, eğitimiyle sorunları çözebilmeli, üstünden gelebilmeli, üstesinden gelebilmeli. Ama Türkiye'de şiddeti yapanın yanına kar kalıyor biraz. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden de bu şiddeti yapanlar da diyor ki ya nasıl olsa yanıma kar kalıyor, ben buna devam edeyim diyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Alpay Özalan gidiyor bir milletvekiline tokat atıyor. Ona şiddet uygulamaya çalışıyor. Yani bunlar anlaşılır gibi değil ve bunu sürekli yapıyor Alpay. O benim söylediğim gibi yani. Ben şiddeti yaparım. Herhalde birilerinden övgü alıyor. Aferin Alpay, çok güzel vurdun, çok güzel bizi temsil ettin diyor. Böyle bir temsil olmaz.
Hocam bakanlık mı bekliyor diyorsunuz acaba?
Türkiye Büyük Millet yani herhalde bir iki şey kroşe daha yaparsa herhalde, tırnak içinde söylüyorum. Öyle bir ödül mü alacak acaba? Yani bunlar çok ilginç, çok hakikaten yakışmayan şeyler topluma. Tabii bunun sebepleri de var. Yani bu kişileri tahrik eden mecralar da var. Yani özellikle medyada görev yapan spor yorumcuları, işte futbol açısından baktığında ya da gazeteciler, işte siyasi yazarlar ya da o cenahı destekleyen belli bir yapı buna prim tanıyor. Yani bunun önünü açıyor. O yüzden de bu insanlar cesaretleniyor. Bunlar doğru şeyler değil. Bakın Rize, Göztepe maçında da Sayın Ali Koç'a yapılan bir müdahale var ki tabii hani şu da sorgulanıyor.
Evet.
Ali Koç hani neden oradaydı, sahanın içindeydi. O konuda da o eleştirilere de hani saygı duyuyorum ama sonuçta şiddet olmaması lazım. Bu zarar veriyor Türkiye'ye, organizasyonlara, insanların bu mesela futbol müsabakası sahalarına gitmesini